Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben direksiyon eğitmeni Mehmet Hoca. Şimdi Şehit Kamil tarafında direksiyon parkurunda ani fren alanını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi şurada beyaz tabelamız var. Orada bizim ani fren alanımız orası. Onun hemen ardından da 25 metre geri geri gelme alanımız var. Geliyoruz mesela ilk başta ani fren alanında duruyoruz arkadaşlar. Tabelamızın yanında duruyoruz. Geldik, durduk arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi burada yapacağımız şey arkadaşlar, hızımızı yükselteceğiz vites 1'de. Hızımızı 30'a kadar getirdikten sonra aniden debriyaj fren yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir yapalım. Hızlanıyoruz arkadaşlar. Vitesimizi yükseltmiyoruz burada arkadaşlar. Burada sadece vites 1 ile hızımızı arttırdıktan sonra önümüzdeki dubayı görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya geldiğimizde debriyaj fren yapıyoruz arkadaşlar. Burada kesinlikle ani fren olduğu için korkmayın, kesinlikle debriyaj fren ikisini aynı anda da basabilirsin ama öncelik bir tık debriyaja basmanız gerekiyor ki arabanız stop etmesin arkadaşlar. Bu şekilde başarıyoruz.